İstanbul TÜYAP'ta gıda fuarındayız. Yarım asırdır kalitesinden ve lezzetinden ödün vermeden müşteri memnuniyetiyle yoluna devam eden ALİPAŞAZADE Lokumları'nın standındayız. Yanımızda ise markanın yönetim kurulu başkanı Ali Bey var. Ee, efendim merhabalar, iyi fuarlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Her gıda fuarında olduğu gibi yine yerinizi aldınız.
Evet.
Şimdi bu pandemi sürecindeki fuarı nasıl değerlendirirsiniz efendim?
Yani şu an pandemi sonrası, e, malum iki senedir pandemi e, süreci yaşıyoruz. Pandemi sonrası katılım güzel, fuardaki ilgi alaka güzel. Memnunuz yani biz e, ayaktayız. E, üretime devam, durmak yok, üretime devam diyoruz.
Şimdi efendim hem siz üretim demişken hem Türkiye ekonomisine katkıda bulunuyorsunuz hem de geleneksel Türk lokumunu e, çok ciddi anlamda Türkiye'ye ve tanıttınız. E, üçüncü kuşak işletmecisiniz.
Evet.
Dededen babaya ve babadan size geçti. Neler bu anlamda neler e, size geçti? Yani neler öğrendiniz? Nasihatlar, başarı hikayeniz nedir efendim?
Yani başarı hikayemizdeki konu biz doğal ürün üretmemiz. Yani sağlıklı ve doğal ürün üretmemiz. Yani başarıdaki sırrımız bu yani. Katkı maddesi, herhangi bir katkı maddesi falan da kullanmayaraktan doğal üre- üretim yaparaktan yani başarıdaki sır bu.
Güzel. Şimdi efendim e, İstanbul Çatalca'da fabrikanız var. E, Mısır, Eminönü Mısır Çarşısı'nda işletmeniz ve aynı zamanda beş altı katlı da bir e, mağazanız var.
Evet. Mağazam.
O mağazada yerli ve yabancı turistlerin de uğrak yeri. E, A'dan Z'ye her şeyi görmek de mümkün.
Evet.
Nasıl e, işler yolunda gidiyor mu efendim? Onu soralım öncelikle.
Ya çok şükür yani biz genelde ağırlıklı turizm e, ağırlıklı çalıştığımız için malum bu pandemide de turizmi vurdu. Ama şimdi tekrardan bu e, kısıtlamaların kaldırılmasıyla birlikte e, gelen turist sayısında da bir artış var. Türkiye'ye olan bir e, sevgi var e, turistler üzerindeki. Yani turistler olduğu sürece bizim e, mağazalarımızdaki işlerimiz çok şükür iyi. Ama ihracat olarak da biz yaklaşık zaten otuz ülkeye ihracat yapıyoruz. İhracatçı bir firmayız. E, yani durum bundan ibaret.